Şimdi Manifest'in Manifest Rüya dans şey yapmışlar. Evet, Special Dance Video. üç buçuk dakika. Bir dolar kaç T L? kırk iki olması lazım. Video YouTube'a gider mi bilmiyorum.
Sensiz bak ne mutluydum. Yapamıyorum, çok zor. Bıraktım senin gibi. Geri gelme, son bulsun. Tekrar bak istersen, nasıl mutlu olacaksan ol yeter. Sessizce kaybol, uzaklaş, biz çoktan göklerde. Yoksun, hayallerin hep senin olsun.
Olsun.
Gözlerine hakim o hala ister gibi bakıyorsun.
Görüşürüz. Kombinler iyi olmuş. Kombinler çok hoşuma gitti.
Artık yoksun, hayallerin hep senin olsun.
Olsun.
Gözlerine hakim ol hala ister gibi bakıyorsun. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden, tek sen kaybettin cidden. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden, tek sen kaybettin cidden.
Ben zaten bu arada videoda da asıl şarkının çıktığı gün de çok beğenmiştim koreografiyi. Bence koreografi çok güzel yapmışlar. Formalarını hale sokmuşlar. Ya tarz olsun diye işte farklı farklı yapmışlar. Bilmiyorum, ben genel olarak beğendim tarzı. Sadece şey söyleyeceğim. Yani bunu ilk gün de konuşmuştuk birazcık. Hani sözler kendi arasında anlamlı, evet. Tek bir cümle olarak. Ama bir araya kattığında anlamı yok. Hani mesela nakarat dediğin şeyde bir anlam olması gerekir ya. Burada o anlam yok. Evet, tek cümle olarak okey, rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Ee, sen vazgeçtin bizden, tek sen kaybettin cidden. Hani bu dörtlüyü bir araya kattığında akılda kalıcı, akıyor şarkı evet. Ama anlamsal olarak bir sıkıntı var mesela. Bu konuda biraz linçlendiklerini gördüm. Öyleli. Hadi devam edelim bakalım.
İstedim seni yanımda başlarda, artık hiç önemi yok.
Esin çok güzel olmuş bu arada.
Bakıyorum da zor olmuş unutmak, yüzümü görmem bile zor. Tekrar
Bak burası çok güzel. Koreografiye de çok güzel yansıtmışlar Zoktay'ın back vokalini.
unutmak, yüzümü görmem bile zor. Tekrar bak istersen, nasıl mutlu olacaksan ol yeter. Sessizce kaybol uzaklaş, biz çoktan göklerde.
Yoksun, hayallerin hep senin olsun. Gözlerine hakim ol, hala ister gibi bakıyorsun. Artık yoksun, hayallerin hep senin olsun. Gözlerine
Esin'in sesi de artık böyle dinlenmeyecek kıvamda değil, tatlı çıkıyor. Biraz daha yükselme kısımlarına alışır zaten ileride.
hakim ol, hala ister gibi bakıyorsun. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. Tek sen kaybettin cidden. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden.
Burası çok güzel ya.
Tek sen kaybettin cidden. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun.
Lydia'ya biraz farklı bir efekt mi eklemişler burada? Ototune mü bilmiyorum ama sanki biraz sesi normalde çok güzel Lydia'nın. Ama burada birazcık bak şurası.
Da beni arıyormuş.
Arıyor mu? O name kısmına birazcık şey olmuş. E, Efekt var gibi. Sevemedim yani. Normalde sesi daha güzel. Aynı şey Hilal için de söylemiştik bu arada.
Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden.
Şimdi evet, o konuya gelelim. Bu videoda böyle Wings temasıyla alakası yok ya. Hatta böyle bak şey diyecektim. Tema Wings teması olmasaydı eğer ki bu şarkının klibi bu tarz böyle basketbol sahası, böyle park tarzı bir yerde sararmış bak. Bu çok sardı yani, böyle güzel. Ama şey mi? Şarkıyı hani Wings temasıyla yaptılar. Ama dans videosunu mu yani böyle yapmak istediler? Bilemedim. Sportif bir tema evet. Hani Wings temasıyla alakası yok ya. O yüzden şey yaptım. Hani böyle bir yerde Wings kıyafetleriyle birlikte dans videosu yapsalar, dans videosu saçma mı olurdu acaba bilemedim.
Sensiz bak ne mutluydum. Yapamıyorum çok zor.
Öyle. Abi bir de bir şey diyeceğim ya. Esin'in depresyon muhabbeti gerçek değil değil mi ya? Oğlum keşke dalga falan geçiyorsa. Abi şu kadın Twitter muhabbetini gördünüz mü? Kanka bu kadına nasıl çirkin diyebilirler ya? Oğlum bu kadın nasıl kendini çirkin hissedebilir kanka? Oğlum şaka mı yapıyor? Yani nasıl olabilir ya?
Sen
Şu kadının güzelliğine bak kanka. Kadının ya bilmiyorum çok saçma ya.
Dedim seni yanımda başlarda, artık hiç önemi yok.
Hukuki dava falan.
Bakıyorum da zor
Çirkin ama nasıl çirkin ama ya? Dalga mı geçiyorsun?
olmuş unutmak. Yüzümü görmem bile zor.
Oğlum çok güzel kadın lan.
Tekrar
Çirkin ki. Sana göre nasıl mesela senin güzel kavramın nasıl? Açıklayabilir misin biraz? Bu kadın nasıl çirkin kanka, şaka mı yapıyorsun?
İstersen nasıl mutlu olacaksan ol yeter.
Şu kadının özellikle kıvırcık saçlı halleri bak. Esin kıvırcık saç. Esin Bahat yazalım da dur çıksın. Şu halleri mesela. Abi kadına bir aura katıyor ya. Hani görebiliyor musunuz? Bekle nerede? Baksanız abi şu fotoğrafa. Kıvırcık saçlı hali. Muazzam bir kadın ya. Oğlum nasıl şey yapıp dalgalı o? Ya kıvırcımsı bir işte dalgalı mı olmuş oluyor? Hatta şey videosunda mesela dur hangisiydi o? Heh buradaki kıvırcık hali Esin'in. Bak. Ara Abi şu kadın nasıl çirkin olabilir? Dalga mı geçiyorsunuz? Oğlum başka videosu yok mu? Ana. Videoyu başlatmamışım bu burada. Neyse. Bilmiyorum çok garip. Aa benim tipe baksanıza. <laughs> Oğlum ne kadar değişmişiz lan. Bu video bir ay önce falan. Yok iki aymış. Evet, tam iki ay önce böyle sekiz gün. Vay be. Bilmiyorum ya. Esin muhabbeti bana çok saçma geldi yani. Bir de psikoloji okuyup bitirmiş bir kadın galiba Esin Bahat. Baksana abi güzelliğine. Ben ya bilmiyorum. Öyle genel bir değinmek istedim. Çok şaşırdım ben yani. Öyle de. Sana benziyor. Ben muazzam güzel çok seksi bir insan mıyım? Onu mu demek istedim bana? Hani anladınız mı? Gerekirse çizgin olsun. İnsanlara kendi seçim olmayan şeyler yüzünden işlemek ne alaka? Yani linç muhabbeti falan o kadar bilmiyorum ki sadece Twitter'da gördüm yani. Yok işte Esin Bahat e, depresyona girmiş falan kafayı yedim abi dedim yani nasıl olabilir? Çok saçma evet. Neyse böyle de.
Öyle. Genel başka bir yorum yapacak mıyız? Keyifli olmuş. Sadece dediğim gibi Wings temasından birazcık farksız şey farklı ya. Hani dans videosu olduğu için böyle yapmış olabilirler ama güzel yine. Tarzı çok beğendim. Genel dansı da zaten sevmiştik. Öyledir. Zokta iştir Kobra Murat. Ben sana bir time out atayım. Sen şu an gereksiz boş yapıyorsun ya. Kudurma değil bu. Bunlar çirkin. Ya bunu çirkinlik olarak lanse edemezsin, haberin olsun. Hani dersin ki mesela benim güzellik algım uymuyor. Sana bir soru sordum, bana cevap bile vermedin mesela. Hani senin güzellik algına kim uyuyor falan filan dedim mesela. Sen bayağı şu an saçma bir şekilde haterlık yapıyorsun. Hmm, öyle de. Neyse, kapatıyorum ben kaydı. Yani YouTube'a gider mi dediğim gibi bilmiyorum. Ee, öyle.